Leibniz'e varlık ve bilgi hakkındaki düşüncelerini sorsaydık yazdığı eserlerden hareketle bugünün diliyle bize şöyle cevap verirdi. Merhaba modern zamanın insanları, sizler bugün atomlardan, kuantum parçacıklarından ve dijital ağlardan bahsediyorsunuz ama aslında benim 300 yıl önce monad dediğim şeye çok yaklaştınız. Bana varlığı soruyorsunuz. Varlık gördüğünüz o kaba ölü madde yığınları değildir. Madde sadece bir yanılsamadır. Gerçeklik, monadlar adını verdiğim bölünemez, enerjik ve ruhsal atomlardan oluşur. Bugünün diliyle söylersem, her birimiz, her bir varlık kendi içine kapalı, dışarıya penceresi olmayan birer veri işlemcisiyiz. Şunu soracaksınız. Eğer hepimiz penceresiz, kapalı kutularsak birbirimizle nasıl iletişim kuruyoruz? Ben seninle konuştuğumda beni nasıl duyuyorsun? İşte burada önceden kurulmuş uyum devreye girer. Şöyle düşünün. İkimizin elinde de saati saniyesi saniyesine aynı olan iki akıllı telefon var. Benim telefonumda bir bildirim çaldığında seninkinde de çalıyor. Telefonlar birbirine sinyal göndermiyor. Hayır, onları programlayan büyük programcı yani Tanrı, onları ezelden beri o kadar mükemmel senkronize etti ki biz etkileşimdeyiz sanıyoruz. Oysa her birimiz kendi içimizdeki filmi izliyoruz. Evren Tanrı'nın yazdığı kusursuz bir koddur ve bu kodda hata yoktur. Bu yüzden yaşadığımız dünya matematiksel olarak mümkün olan dünyaların en iyisidir. Gelelim bilgiye. Zihniniz o İngiliz dostum John Locke'un dediği gibi boş bir levha değildir. Asla. Zihniniz damarları olan bir mermer blok gibidir. Heykel o mermerin içinde zaten gizlidir. Deneyim ve duyulur, sadece o fazlalıkları yontarak içimizdeki bilgiyi açığa çıkarır. Ben buna doğuştan gelen fikirler diyorum. Siz bugün buna belki işletim sistemiyle gelen ön yüklü yazılımlar diyebilirsiniz. Mantık ilkeleri, matematiksel gerçekler. Bunları dışarıdan öğrenmezsiniz. Sadece hatırlarsınız. Sonuç olarak dostlarım, kaos görmeyin. Her şeyin bir sebebi vardır. Ben buna yeter sebep ilkesi diyorum. Hiçbir şey rastgele değildir. Sizler sonsuz bir ilahi bilincin farklı açılardan dünyayı algılayan aynalarısınız.